Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz 2021 YKS'ye ben de katılmıştım ve sizlere bu videoda daha sonradan sınava girecek arkadaşlarımız için aslında sınav giriş belgesini aldıktan sonraki süreci aktarmak istiyorum. Sınav gününü, sınav anını ve neler yaşandığını aslında biraz size aktarmak, betimlemek istiyorum. Şimdi ilk olarak arkadaşlar ÖSYM'nin sitesinden kaydınızı yaptırıyorsunuz birkaç ay öncesinden ve sonrasında arkadaşlar sınav giriş belgenizin çıktısını ÖSYM'nin web sitesinden indirip çıkartıyorsunuz. Bu sizin sınavınız için önemli. Sınava giderken hem kimliğinizi hem bu sınav giriş belgenizi yanınıza almanız gerekiyor. Sonrasında arkadaşlar orada o belgede şunu da görüyorsunuz. Hangi okulda sınava gireceğiniz yazıyor. Ve böylece siz genelde o hafta içerisinde o okula gidip bakıyorsunuz. Oraya ulaşım nasıl, okul nasıl, nasıl bir yer. Hani sınav günü ilk defa görmemek için böyle genelde yapılıyor. Ulaşımını vesaire kontrol etmek için. Ve sonrasında arkadaşlar sınav günü geliyor. Sınav gecesi birazcık zor olabiliyor. Bazen uyku problemi olabiliyor birçok kişide. Ve sonrasında sınav günü geldiğinde sabah uyandığınızda önemli bir gün olduğunu elbette fark ediyorsunuz. Ve sonrasında kahvaltınızı yapıyorsunuz. Kahvaltınızı yaptıktan sonra yola çıkıyorsunuz. Şimdi yola çıktığınızda şöyle bir kaygı hemen başlıyor. İşte acaba yetişir miyim, trafik olur mu, bir kaza olmaz inşallah falan gibisinden düşünmeye başlıyorsunuz, kaygılanmaya başlıyorsunuz. Ve sonrasında okula varıyorsunuz. Okula geldiğinizde şöyle bir manzara olacak büyük ihtimal. Karşınızda birçok veliler, aileleriyle geliyor genelde birçok kişi ve aileler kapıda beklemiş oluyor. Ve içeri sırasıyla alınan öğrencileri görüyorsunuz. Burada bir saat meselesi önemli. Yani geç kalır mıyım kalmaz mıyım diye düşüncelere girmenin sebebi aslında şu. Sınav tam, yani kitapçığınızı açtığınız an 10'u çeyrek geçe oluyor. Ama sınav binasına giriş saati 10. Yani 15 dakika öncesinde sınav binasına girmeniz gerekiyor. Ve bu konuda biraz hassas ÖSYM. Yani birkaç dakika bile geç kalsanız kapıda kalma durumunuz oluyor. O yüzden lütfen birazcık daha erken gitmeye çalışın kendi senenizde. Ve saat 10'da binaya girmiş oluyor herkes. Şimdi diyelim 9.30 gibi geldiniz, öncesinde hazırlandınız, ailenize vedalaştınız ve teknolojik cihazlarınızı bırakmanız gerekiyor. Telefon gibi yani. Sadece sınav giriş belgesi ve kimliğinizle giriyorsunuz. Kalem vesaire zaten içeride olacak, sizlere verilecek. Ve okul binasından içeri giriyorsunuz. Emanete de bırakabilirsiniz eşyalarınızı ya da ailenize bırakabilirsiniz. Sonrasında okula girerken tabii çok ciddi bir ortam var. Polis beye kimliğinizi ve sınav giriş belgenizi veriyorsunuz ve sonrasında içeri giriyorsunuz. İçeri girdiğiniz anda size yardımcı olan birisi var ve sizin hangi sınıfta olduğunuzu size tarif ediyor. Bunların çoğu 9.30'dan sonra yoğun bir şekilde olan kısım. Sonrasında sınav salonunuza gidiyorsunuz arkadaşlar ve tabii ki bu kağıdı çok defa gösteriyorsunuz. Sınav giriş belgenizi yine sınıftaki hocanıza gösteriyorsunuz ve hocanız sizi oturtuyor aslında yerinize. Sonrasında siz de beklemeye başlıyorsunuz. Orada saat asılı, meşhur ÖSYM saatleri asılı ve sınav anını bekliyorsunuz. Biraz burada heyecanınızı kontrol edebilmeniz için aslında güzel bir vakit var. Yani çünkü ilk başta heyecanlı oluyor. İşte atıyorum 9.45 gördüğünüz saatten işte çok az kaldı gibisinden. Sonrasında size optiğiniz veriliyor ve optiğinize TC'nizi doldurmanız gerekiyor. Optiğinize hem TC'nizi dolduruyorsunuz hem de size verilen kitapçıkta bir kod gelecek. Onu doldurmanız gerekiyor. Sonra tam 10 gibi arkadaşlar artık sınıftan giriş çıkış kapanıyor. Ondan önce lavaboya falan gidebiliyorsunuz. Yani isterseniz diğer ihtiyaçlarınız için falan çıkabiliyorsunuz sınıftan. Ama saat 10'da artık sınıftan da çıkılmıyor. Ve sonrasında size optikleriniz dağıtılıyor.
Ve kitapçıklarınız dağıtılmış oluyor. Kitapçıkların üzerinde bu arada QR kodlar var. Hoca gelip o optikteki QR kodu alıp kendi belgesine yapıştırıyor ve bu sizin optiğinizle sınav kitapçığınızı eşleştirmiş oluyor. Bu arada siz de birkaç kodlama yapıyorsunuz. Yani kitapçığınızın üzerinde yazan kodu optiğinize dolduruyorsunuz. Bunlar zaten size aktarılıyor. Bu arada saat 10'dan sonra yani işte sınavda hangi kurallar var, kopya çekmekle alakalı kurallar vesaire, ÖSYM'nin kuralları sesli bir biçimde sınıfta okunuyor. Ve siz tabii ki saate bakıyorsunuz. Aa, şu an saat 10, işte 5 dakika kaldı, 10 dakika kaldı gibisinden. Ve en son 5 dakika kala sınava kitapçıkları açmanız isteniyor. Bu açmanın sebebi aslında sayfalarda yapışma var mı, sayfalar net çıkmış mı gibisinden, renk problemi falan var mı diye. Başlıyorsunuz sınavı incelemeye. Yani sınavda neler varmış her bir sayfayı açıyorsunuz. Soru sayılarına falan bakabiliyorsunuz. Hızlıca bir kitapçığınızı kontrol ediyorsunuz. Bu aşamada aslında sınava dair güzel bir fikriniz oluyor bence. Bu anı iyi değerlendirmek lazım. Ve sonrasında kapatıyorsunuz. Tam onu çeyrek geçe arkadaşlar hocanızdan bir anons geliyor. Sınavınız başlamıştır arkadaşlar diyorlar. Başarılar diyorlar. Ve bir anda tüm salondan bir kitapçık sesi geliyor ve herkes sınavını açıp çözmeye başlıyor. İşte ilk heyecanın, bence en büyük heyecanın yaşandığı an burası oluyor. Çünkü süreniz başlıyor. Tabi bundan önce birçok deneme çözmüşsünüzdür ama süre kontrolünü yaparak ve sorulara odaklanmaya başlayarak süreci başlatmak yani çok daha stresli geliyor. Ve sonrasında çözmeye başlıyorsunuz arkadaşlar. İlk sorularda zorlanıyor olabilirsiniz, heyecan yapıyor olabilirsiniz. Genelde bu şekilde oluyor. Ve sonrasında ilerliyorsunuz. Sonrasında bir bakmışsınız, atıyorum Türkçenin yarısına gelmişsiniz. Süreye bakıyorsunuz, 20-25 dakika geçmiş ya da daha kötü geçtiyse biraz daha hızlanmaya çalışıyorsunuz vesaire. Ve sonrasında ilk dersi tamamlamış oluyorsunuz. Muhtemelen birkaç tane boşunuz var ya da daha fazla boşunuz var. Buna çok takılmadan diğer derse geçiyorsunuz. Bu sınavda yaşadığımız şey aslında matematikte ciddi bir problem vardı. Matematiği çözmek çok uzun sürüyordu falan. Bunu kontrol etmek lazımdı. Bu arada sınav salonunda arkadaşlar genelde çok ses olmuyor. Dışarıdan da çok fazla ses gelmiyor. Artık bu konuda insanlar daha hassas. Yani dışarıda falan çok büyük gürültülü aktiviteler falan durmuş oluyor. Öyle söyleyebilirim. Ve siz sınavınıza rahatça odaklanabiliyorsunuz. Sınavdaki hocalar da çok fazla duyuru falan olmuyor. Genelde sessiz bir ortamda yapıyorsunuz. Bu arada şuna dikkat etmeniz lazım. Sınav sürenizi siz kendiniz kontrol etmeniz lazım. Hocalar size işte bir saat kaldı, yarım saat kaldı vesaire demiyorlar. Hocanın yapacağı tek duyuru onu çeyrek geçe başlatmak, son 5 dakika kala, son 5 dakika kaldı duyurusunu yapmak, bir de sınav bitmiştir arkadaşlar duyurusunu yapmak. Bunun haricinde süreyi daima sizin kontrol edebilmeniz lazım. Bu arada masanızda şöyle bir ÖSYM kalem kutusu oluyor yani sıraya oturduğunuzda. Bunun içinde 3 tane şeker var. Ben limonlu olanı yedim. Tatları fena değil abi bu arada ve karşınızda bu kalem kutuda peçete, kalemleriniz, kalem tıraşınız ve silginiz hazır hale gelmiş oluyor. Ve bunların plastiklerini falan tabii ki sınava girmeden açıp hazırlıyorsunuz. Bazı kişiler uçların iki tarafını da açıyor vesaire. Bu şekilde sınav sürecinizi başlatmış oluyorsunuz. Tabii bu sınavın gidişatı tamamıyla sizin çalışmanızla alakalı. Yani sınava kadar olan süreçte ne kadar iyi çalışırsanız arkadaşlar sınav sürecinizi o kadar iyi yönetebilirsiniz. Ve Emin olun çalışan kişiler burada daha mutlu bir şekilde sınavlarını çözebiliyorlar. Bunun kıymetini iyi bilin. Şu anki zamanlarınızın kıymetini iyi bilin. Sınav anına kadar elinizden geldiği kadar çalışın. Şimdi gelelim son dakikalara. Genelde bitirmeye yakınsınız. Baktığınız süre 10 dakika kalmış. Boşlarınız var. Onları tamamlamaya çalışıyorsunuz. Son süreçler biraz daha telaşlı oluyor. Sınıfta da bunu fark ediyorsunuz aslında. Herkes hızlı biçimde tamamlamaya çalışıyor ve hocadan bir anons geliyor. Son 5 dakikaya geldiniz şeklinde bir anons geliyor. Ve sonrasında hani son doldurmalarınızı yapıyorsunuz ve sınav bitmiştir dendiği anda arkadaşlar arkanıza yaslanıyorsunuz ve kitapçığınız gelip alıyorlar kitapçık ve optiğinizi. Onlara teslim etmiş oluyorsunuz ve sonrasında TYT'nin ilk kısmını tamamlamış oluyorsunuz. Sonrasında arkadaşlar garip bir his, yani sınavın yarısını vermişsiniz TYT'yi tamamladığınızda. Dışarı doğru çıkıyorsunuz, çok kalabalık. Herkes genelde son vakte kadar durduğu için büyük bir kalabalıkla beraber dışarı çıkıyorsunuz. Arada konuşmalar duyuyorsunuz. Aa şu zordu, şu kolaydı gibisinden konuşmalar geliyor. Ve eve, ailenizin yanına, sonrasında eve geçmiş oluyorsunuz. Bu noktada sosyal medyaya çok bakmanızı önermem ama genel olarak şöyle oluyor. İşte ne kadar zor olduğundan falan bahsediliyor. Çünkü birçok kişinin bakış açısı farklı oluyor ve herkes sınavın zor olduğunu paylaşıyor genelde. Ve bu noktada sosyal medyadan biraz uzak durmak daha iyi olabilir. Bu noktada biraz moraller bozulabiliyor. TYT'niz kötü geçmiş olabilir, kötü şeyler yaşamış olabilirsiniz ama önemli olan ayt sınavı. Bunu unutmamanız lazım bu sınav aralığında. Bu sınav aralığı biraz zor arkadaşlar. Tyt ile ayt arasındaki o insan ne yapacağını şaşırıyor, öyle söyleyeyim sizlere. Sonrasında arkadaşlar yine aynı okula farklı bir sınıfta olmak üzere sınav giriş belgeniz ve kimliğinizle beraber tekrar gidiyorsunuz ayt sınavı için. Yine aynı şekilde saat 10'dan önce binaya girmeniz lazım. Bunu kesinlikle unutmayın. Sınav günü bu konudaki tedbirlerinizi de alın lütfen. Sonrasında yine 10 çeyrekte sınav başlamıştır anonsuyla beraber ayt sınavı başlamış oluyor. Biliyorsunuz AYT'de süre problemi o kadar çok yok aslında. İlk 2 saat 15 dakikada arkadaşlar sınavdan çıkılmıyor zaten. Toplamda 3 saati tamamladığınızda herkes teslim etmiş oluyor ve ayt sorularınızı da çözüyorsunuz. AYT'de şöyle garip de bir his oluşuyor en sonunda. Vay be diyorsunuz, böyle bitti gerçekten. Sınav sürecinizde ne kadar emek verdiyseniz hepsi son sorunuzu işaretlemenizle beraber, optinizi teslim etmenizle beraber bitiyor arkadaşlar. Sınav süreci AYT'yi bitirdiğinizde, teslim ettiğinizde böyle garip bir boşluk oluşmaya başlıyor bence. Şöyle hissediyorsunuz. Ya buraya kadar çalışmıştık, bayağı çalışıyorduk. Şimdi ne yapacağız eve gidince falan gibi garip bir his oluyor. Bir yandan da mutluluk oluyor. Artık böyle çalışmak zorunda değilsin, sürekli net arttırmak, işte birçok şeyi kafana takmak zorunda değilsin. Artık dinlenebilirsin şeklinde bir his oluşuyor. Tabii bir yandan da insanın kişisel yargılamaları başlıyor. Ya keşke daha çok çalışsaydım gibisinden bir kısım başlıyor. Tabii bunların hepsi arkadaşlar sizin sınav sürecinizi nasıl değerlendirdiğinizle alakalı. Ve sonrasında eve geçiyorsunuz ve bir bakmışsınız sınav soruları açıklanmış. Oradan cevap anahtarından kontrol ediyorsunuz ve sınav süreciniz sizin için noktalanmış oluyor. Umarım bu ana kadar hayal ederek dinleyebilmişsinizdir arkadaşlar. Şimdi benim bütün bunları anlatmamda tek bir sebep var. Siz arkadaşlar ileride yani bir YKS'ye hazırlanıyorsanız bu anları yaşayacaksınız. Bu heyecanları ve bu sınav sürecini aslında yaşayacaksınız. Bunu şimdiden anlatmamın sebebi ise arkadaşlar şu an yapabileceğiniz ve bu sınav anını daha iyi geçirmek için yapabileceğiniz bir şey var. Çok çalışmak. Elinizden geldiğince çalışmak.
Emin olun arkadaşlar, sınav sürecinde şunu hissetmek istemezsiniz. Ya keşke ben bilgisayar oynayacağıma ders çalışsaydım. Keşke ben dizi izleyeceğime ders çalışsaydım demek istemezsiniz. Ama emin olun, iyi bir çalışma gösterdiyseniz ya ben elimden geleni yaptım, şimdi bu sınavda da elimden geleni yapıp sürecimi tamamlayacağım demek istersiniz. O yüzden sınav anını asla unutmayın ve bu sınav anı sizin için bir motivasyon olsun. Sınav günü geldiğinde ne kadar zorlanacağınız, sınav anını ne kadar yönetebileceğiniz şu anki çalışmalarınıza bağlı. Bunu kesinlikle unutmayın derim arkadaşlar. Ve ben kendi sürecime de baktığımda arkadaşlar, kendi sınavıma hazırlandığımda 2018 senesinde yeterli çalışmayı gösterdiğim için çok daha rahat bir sınav sürecini yönetmiştim. Evet stresliydi ama en azından yapabiliyordum, yönetebiliyordum, pratik yapmıştım, sorularımı çözebiliyordum. Ama bu sene hiç çalışmadan girdiğimde ise ya emin olun aslında stresim hiç yoktu. Sınavdan beklentim yok aslında. Ama o anda bile o zorluğu yaşamak çok zor geldi bana. Yani çalışmadan bunları yapabilmeniz asla mümkün değil ve emin olun o sınav anındaki o zorluğu yaşamak çok kolay olmayacaktır. Aklınıza bin bir türlü şey gelecektir. Bunların hiçbirini yaşamamak için hazırlıklı olabilmek lazım. Ben açıkçası sınav anında şöyle dedim. Vay be, ben o zaman iyi hazırlanmışım bunları yaşamadıysam. Matematikte soruları çözememek, süre kontrolünü yapamak vesaire. Bunlar hiç kolay şeyler değil arkadaşlar. O yüzden ne kadar hazırlık yaparsanız o kadar iyi. Ben geri dönüp baktığımda diyorum ki vay be, iyi ki çalışmışım, iyi ki tamamlamışım o noktada çalışmalarımı diyorum. Tüm bunları anlatmamın sebebi ise arkadaşlar dediğim gibi sizi çalışmaya daha çok motive edebilmek. Unutmayın, siz bir sınava hazırlanıyorsunuz ve bu sınava hazırlığı arkadaşlar başarıyla tamamlayabilmeniz lazım. Sınav günü umarım çok daha güzel bir süreci noktalandırmış olacaksınız. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.